Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Karaca keenover X L on parça bıçak setini inceleyeceğiz. Burada on parça bıçak seti diyor. Yani içerisinden on tane bıçak çıkacak anlamında düşünmeyin. Şimdi buradan göstereyim size. Yani onuncu parça şurada görmüş olduğunuz stand. Kutunun içerisinde neler var? Bir adet santoku bıçağı, bir adet dilimleme bıçağı, ekmek bıçağı, iki adet doğrama, dört adet soyma bıçağı ve stand. Yani toplamda on adet yapıyor. Burada bazı özellikler var. Ürünün malzeme türü paslanmaz çelik ve burada yine özellikleri açık bir şekilde yazılmış. Şimdi kutumuzu açabiliriz. Evet, burada standımız var. Bütün standların özelliği farklı. Mesela bıçak koyma yeri özellikle bunlar bu şekilde ayrılıyor. Yani evinizdeki bıçakları da uyumlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, içerisinde bulunan dokuz adet bıçak setine bakalım. Bu küçükler dört tane. Evet, bu da küçük. Şimdi şu şekilde açalım. Şöyle dokuz parça. Tekrar göstereyim. dört adet soyma bıçağı burada. Doğrama bıçağı iki adet burada. Bir adet ekmek bıçağı burada. Dilimleme bıçağı bu galiba. Burada da bir adet santoku bıçağı. Bu galiba. Tam emin değilim ama. Şimdi standımıza yerleştirelim. Şöyle.
Bu şekilde bir görünüme sahip. Şöyle göstereyim. Yani bu bıçakları istediğiniz gibi bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.